Ben Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Lütfen lütfen istifa et. Ben bu yaşıma geldim, 65 yaşındayım. Ben böyle rezillik görmedim. Defol git artık ya.
Evet. Sen kimi oy kullan?
Yeni seçim olsa direkt vereceğim parti AK Parti yine.
Memnunuz.
Ne? Memnunum abi, yalan yok. Çünkü adamlar doğru çalışıyor. Düzgün de çalışıyorlar. Adamlar haklarında şöyle böyle diyorlar. Hiçbiri de güvenmiyorum adamlara. Çünkü adamlar dürüstçe çalışıyor. Kimse hak yemiyor, şey yapmıyor. Hepsini de tek tek görüyorum AK Parti'nin. CHP'ler şöyle böyle diyorlar. Hiç adamlar arkasından yalan söylemesinler. Adamların suratına karşı gelsin, suratına karşı söylerim.
Peki şu anda önümüzde 18 günlük bir kapanma var biliyorsunuz. Evet. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Maddi birikim var.
Mahkemenizde birikimde yok. Varsa babanızın günahı üzerimde olsun. Bu dünyanın öbür dünyanın.
Ne yiyeceğiz abi 18 gün?
He?
Ne yiyeceğiz, içeceğiz?
Allah büyük Rabbim herkesin rızkını, her şeyini veriyor. Marketler açık abi. Seler açık, sadece sadece çıkmayın niye biliyor musun? Şu hastalığı yenmek için. Hastalık acayip yayıldı.
Para olmadıktan sonra market açık olsa.
Abi o yardım ediyor yine. Bayramda yine. Ya, he?
Sen yardım alıyor musun? Sen yardım alıyor musun?
Ben almadım. Benim ama yakın yakın çevrelerim, selerim alıyor. Aldılar. Ben ama bana verseler bile ben almam. Ben çünkü alnımın terine kazanırım, alnımın terine yeme içmeyi kazanırım.
Yani işler iyi yani.
Allah'ım da binlerce şükür olsun. Kat kat şükürler olsun.
Hayırlı işler olsun. Yarın seçim olsa kime oy verirsiniz efendim?
Kime oy verin biliyor musun? Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin başkanına. Mansur Yavaş'a.
Mansur Yavaş.
Buradan bir şey söylemek istiyorum. Bu yayınlanıyor mu?
Tabii ki.
He. Ben Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Lütfen lütfen istifa et. Lütfen. Yaktın canımızı, yeter. Hastalıktan ölüyoruz. Yeter ya. Açlıktan ölüyoruz, yeter ya. Defol git artık ya. Vallahi bıktık senden artık.
Peki efendim şu an bir kapanma var 18 günlük. Hazır mıyız buna? Maddi olarak. Var mı birikim?
Yok anam yok, nerede? Şimdi bankadan geliyorum, aha, kredi şeyleri kesildi kesildi, elime verdi 500 lira para. Gittim çocuk hasta, ona balık aldım. Rezillikleri yaşıyoruz ya. Gerçekten rezillikli. Ben bu yaşıma geldim, 65 yaşındayım. Ben böyle rezillik görmedim. Bu ne ya? Ayıp, günah.
Memnun değilsiniz anladım.
Allah'tan korksun. Ha bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Tayyip Erdoğan, sana sesleniyorum. Şey yaparsa. Sen Atatürk'ü yerden yere vuruyorsun ya. O Atatürk olmasaydı sen o koltukta <laughs> otururdun. Bu kadar.
Peki çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Yayınlayın bunu.
Yarın seçim yapılsa kime oy kullanır?
Herhangi bir fikrim yok. Düşünmedim açıkçası.
Daha kararsız mıyız?
Aynen öyle. Muhakeme yapacağız. Artılara eksilere bakacağız. Ona göre de tercihimizi yapacağız.
Yarın seçim olsa kime oy kullanırız?
Abi selamünaleyküm. Yarın seçim olsa kime oy kullanırız?
Direkt Tayyip.
Tayyip'e. Memnunuz.
Memnun.
Peki efendim, çok teşekkürler.
Tayyip'e kullanırım. Tayyip'e aynen.
Memnunuz.
Aynen öyle.
Peki efendim, çok teşekkürler. Efendim, yarın seçim olsa kime oy kullanırız? Yarın seçim yapılsa kime oy kullanırız efendim?
Ben HDP'ye kullanırım oyumu.
Peki şu an HDP'nin kapatılması söz konusu. Kapatılırsa ne yapacaksınız? Yani kime oy kullanmayı düşünüyorsunuz?
Yani alternatif partiler çıkabilir. Bir ikincisi böyle bir olasılıkla CHP'yi desteklerim.
Öyle mi?
Evet.
Neden efendim?
Şimdi insan haklarını, demokrasi savunan bir parti olduğu için onu desteklerim.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Merhabalar. Yarın seçim olsa kime oy kullanırız efendim? Var mı?
Vallahi düşünüyorum.
Karar vermediniz mi daha?
Henüz değil.
Siz de efendim?
Kendime.
Kendinize oy kullanacaksınız. Aday mı olmayı düşünüyorsunuz?
Olacağım inşallah.
Hangi partiden?
Parti kuracağım.
Hangi, yani ismi belli mi? İdeolojisi belli mi?
Kardeş uğraşmayalım, boş ver.
Peki, peki efendim. Sizden alalım.
Ben reise.
Neyse. Memnunuz.
Tabii.
Peki efendim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
10 numara baksana.
10 numara.
Tabii.
Peki efendim, harika. Yarın seçim olsa kime oy kullanırsınız?
HDP'ye.
HDP'ye. Kapatılması şu an söz konusu, öyle söylentiler var. Kapatılırsa kimi desteklemeyi düşünüyorsunuz?
Kapalıda bir alternatif olur ya.
O zamanki duruma bağlı.
Onu da o zaman düşünürüz.
Efendim kolay gelsin. Şu anda bir işletmeci olarak destek aldınız mı?
Maalesef alamadık.
Neden efendim?
Valla herhalde bizim şeyimiz yani konumuz şey değilmiş herhalde, elverişli değilmiş. Yaptığımız müracaatlar red geldi.
Pay almadınız mı efendim 128 milyar dolardan?
Efendim?
128 milyar dolardan pay almadınız.
Yok, biz maalesef alamadık yani.
Size de atmışlar efendim.
Yok. <laughs> Valla nereye gitti bilmiyoruz ama yani bilmiyoruz.
Peki efendim, şu an önümüzde 16 özür dilerim 18 günlük bir kapanma var. Hazır mıyız buna? Maddi birikim var mı?
Maalesef. Sağdan soldan borç bulacağız. Veya kredi kartlarından falan borç bulacağız. Anca öyle bulacağız yani. Yani biz küçük esnaf olarak yani bitmiş durumdayız yani. Bitmiş, bitmiş durumdayız. Yani vergimizi ödüyoruz. Sigortamızı ödüyoruz. Kiralarımızı ödüyoruz. Ama bunun karşılığında kapat diyor bize. Biz de kapatıyoruz.
Siz şu an işletmecisiniz. Günlük yevmiyeyle çalışan insanlar ne yapacak?
İşte bir bilebilsem.
Mesela biz az önce röportaj yaptık. Genelde halkın söylediği şu. Diyorlar ki Allah yardımcısı olsun. Peki vergiyi verirken devlete veriyoruz da yardım edince niye Allah yardım ediyor? Allah'tan önce devletin yardımcı olması gerekmiyor mu sizce?
İşte olması gerekiyor ama maalesef o yardımı alamadık yani. Hiçbir şekilde alamadık yani.
Yarın olası bir seçim olsa kime oy kullanırsınız?
Kime kullanırım? Atatürk'e kullanırım. Atatürk ne?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet, ona kullanırım.
Atatürk'ün kurduğu parti.
Hı hı.
Peki efendim neden Cumhuriyet
Neden?
Neden?
Çünkü o çok dürüsttü. Kimsenin kimsenin hak. Beni şimdi efendim yasak koymuşlar Marmaray'a. Ondan 2'ye kadar şeyimi kullanamadım. İstanbul kart verdi bana. Lütfetti. Ondan 4, 2'ye kadar kullanamıyormuşum. Ondan sonra ama gençler gidiyor. Gençler biniyor. Peki yasaksa kardeşim onlara da yasak olması lazım, bana da. Yalan mı? Şimdi yasaksa Marmaray yasaksa benden hastalık geçmez onlara.
Ayrımcılık olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Gençlerden bana geçiyor zaten.
Belki de sizi korumak için öyle yapmışlardır. Hani siz
Hayır, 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 hayır. Bu yanlış, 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 yanlış. Kimi kimden koruyor? Nasıl koruyacak biliyor musun? 2 ay, 3 ay kapatacak bizi. Kapatacak.
hazır mıyız? Mesela önümüzde 18 günlük bir kapanma var. Şu an buna maddi olarak hazır mıyız? Bir de 3 aydan bahsediyoruz.
Kardeşim bak, evladım. Şimdi yasak mı? Benim şimdi 10'dan 1'e kadar yasağım var. Şeyim var, hürriyetim var. Şimdi ben bir şeyi unuttum. Çıkıyorum, marketler açık. Şimdi marketteki adamın ne olduğunu ben biliyor muyum? He? Bundan iş bitmiyor. Bu bir halt etmiyor bu. Bu vücutta var, vücutta havada var, havada. Havaya ne yaptılarsa yaptılar. Japonya, Amerika bunu havada. Mikrop havada. Bununla bitmiyor iş. Bununla geçiyor gene. Gene geçiyor. Ben hiçbir şey olmadım. Şeyimi çaldılar. Nedir şu? Grip aşımı çaldılar. Şeyde. Çıkmışken bir de eczaneye gittim ki dedi ki şey yazmışlar sana B12. Dedim ki grip aşısı olmam lazımmış dedim. Ya hayır dedi, B12 yazmışlar dedi. Döndüm, inkar etti doktorlar. Bir doktoru aldılar ama. Demek ki bir halt ettim, etmiş başkalarına. Onu aldılar, çıkarttılar işte. Şimdi ne olacak, ne olması lazım biliyor musunuz? Milletvekillerinin toplu istifa etmeleri lazım. Hükümet düşecek, seçime gidilecek. Ondan sonra doğru düzgün bir insan seçilir. Doğru düzgün bir adam da bulamıyorum ama içlerinde var. Bir tane bir kısa boylu milletvekili var. 56 milyon para veriyor ya. 56 milyon. Kimin parasını kime veriyor? 56 milyon. Kim alıyor bu parayı? Benim paramı nasıl veriyor? Kimin parasını kime veriyor ya? Benim vergilerimle, benim çalışmamla, ben bu kadar karnımla işe gittim 9 ay.
Benim vergilerimle ayakta o. Daha ne söyleyeyim? Ne söylemem gerekiyor? Allah aşkına ne söyleyeyim?
Çok teşekkür ederim efendim.
Bunu lütfen yayınlayın. Yasak, yasaksa herkese yasak. Bana değil. Beni süründürdüler bugün, mahvettiler.
Ayrımcılık olduğunu düşünüyorum.
Benim zaten eşim Alzheimer hastası. Ben onunla uğraşıyorum. Babam polis de öldü, öldürdüler. Ben polis kızıyım. Ondan sonra bir tek polisler biraz bize, Allah'a bin şükür onlar bizi koruyorlar. Polisler koruyorlar. Sabaha kadar bekliyorlar. Onların hakkını yiyemem şimdi. Onlar bizi bekliyorlar. Başka başka hayır yok. Bir de şey, askeriye biraz o da karışık.